Ya Bedar, ne olacak şimdi? Boran Ağa burada mı kalacak yani?
Ya ne diyorsun sen Celil? O onun kocası. İsterlerse birlikte yatarlar. Allah Allah.
Ya ana iyi dersin de aşiret babamlar duyarsa ne olacak?
Narin, Boran ağam her şeyin üstesinden gelir. Yeter ki onlar diz dize olsunlar, birlikte olsunlar. Birbirlerinden güç alsınlar. Sılam, kötü bir şey mi var yavrum?
Yok anneciğim. Bu gece bir misafirimiz olacak.
Hayırdır kızım? Kimdir?
Urfa'dan Ruken. Siz tanıyorsunuzdur.
Hani şu anamın akrabası olan Aysel yengemin Ruken.
Urfa'dan kaçmak zorunda kalmış. Biz de Boran'la ona yardımcı olacağız. Bu gece burada kalacak. Yarın da onu güvenli bir yere yerleştireceğim.
E ne olmuş da kaçmış ki küçücük kız?
Narin ben de bilmiyorum. Ama sanırım abisi okul arkadaşıyla telefonda konuşurken yakalamış. Aile büyükleri de töreyi uygulamaya karar vermişler.
Oğlum, tamam burada kalsın da sonra ne olacak?
Ana, ben onca zaman insanlara töremizin aslını anlatamamışım. Elimden geldiğince bu mücadeleyi yapacağım ama bu arada bu kıyımdan kaçamayanları da yalnız bırakmayacağım. Ruken de yakında yurt dışında yeni bir hayata başlayacak. Okumak isterse okuyacak. Ne yapacağına kendi karar verecek.
İnşallah.
Neyse bunları sonra konuşuruz. Bizim Ruken'i almaya gitmemiz lazım.
Sıla sen burada kal. Ben alır gelirim.
Yok. Ben de seninle birlikte geleyim.
Yapılacak bir şey yok ki. Ben sadece kızı alıp geleceğim. Siz Bedar Ana ile kız için yatak hazırlayın.
Sılam, Boran ağam doğru söylüyor. Sen benimle kal, hazırlık yapalım. Hem nereden bileyim ben kızım senin yatağının yorganının yerini?
Anneciğim Nuran sana yardımcı olur. O daha iyi biliyor neyin nerede olduğunu.
Kocanın lafını çiğneme kızım. Evde kal diyorsa vardır bir bildiği değil mi?
İyi ya işte baba. Kocam olduğu için ben de yanında olmak istiyorum.
Efendim ağam.
Uçaktan yeni mi indin Halit?
Şimdi indim ağam. Siz ne ettiniz? Bulabildiniz mi Ruken'i?
Sen o konuyu hiç merak etme. Adamlarım hem otogarı hem de tren garını tuttu. Yoksa bana güvenmiyor musun sen?
Yok ağam, estağfurullah.
Tamam. Sen oradan ayrılma. Şimdi ben gelip seni alacağım.
Tamam ağam.
Seni bekliyorum Fırat. Anlaştığımız yerdeyim.
Yoldayız ağam. Takip edilmemek için dolanarak geliyoruz. Otogarın her yerinde Cihan adamları vardı. Haber almışlar. Atmaca gibi bizi bekliyorlardı. Onlardan birinin bizi takip etmemesi için tedbir alıyoruz.
O nereden almış ki haberi?
Bilmem ki ağam. Belki de Halit aramıştır.
Allah kahretsin. Tamam Fırat. Sen hemen buraya gel.
Ne oldu Boran? Kim haber almış? Ters bir şey mi var?
Yok bir şey Sıla. Sadece tedbir için yolu uzatmışlar. Birazdan burada olurlar. Ah Sıla. Ne olurdu sözümü dinleyip evde kalsaydın. Böyle inat ettiğin zaman bazen sana çok kızıyorum.
Bu duruma alışsan iyi olacak. Çünkü bundan sonra iyi gününde de zor gününde de hep senin yanında olacağım.
Zaten hakkımızda verilen karar yetmezmiş gibi bir de töreden kaçan kıza yataklık yapıyoruz. Eğer ki bu bir duyulursa vay halimize. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sıla'nın yanında Boran Ağa olmasaydı vallahi kabul etmezdim.
Vallahi babam doğru diyor ana. Ben de ses etmedim ama bu işe hiç bulaşmamalıydık.
İyiyim ana, iyiyim sağ ol. Esas sen oralardan haber ver. Babam nasıl, eş dost nasıllar?
Nasıl olalım kızım? Baban az evvel döndü İstanbul'dan.
Babam buradaydı. Ne yapmaya gelmiş? E, bu akşam abimi de gördüm, bir şey demedi.
Ne desin abin kızım? Baban ya ben ya onlar deyip kestirip atmış. Yiğidim kime ne desin? Baban sizin toprağın altına girdiğinizi görmeden ruhunu teslim etmeyecek.
Kevser, neredesin be kadın?
Kızım, baban geliyor. Sonra görüşürüz.
Narin, ne oldu kuzum?
Babam buraya gelmiş. Abime hepsini öldüreceksin demiş.
Narin, karartma yüreğini. Ne yapsak ne etsek de her şey olacağına varır. Sen aşiretin değil, kaderin hükmüne inan.
Geliyorlar mı?
Allah senden razı olsun ağam. Allah sana uzun ömürler versin. Sen benim elimden tuttun. Allah da senin elinden tutsun ağam.
Tamam Ruken. Ağlama artık, korkacak bir şey yok.
Senin yanında korku olur mu ağam? Ben buraya gelmeden önce korktum sade.
Canım benim. Güvendesin artık. Biz arabaya geçiyoruz.
Nasıl aldın kızı o kadar adamın arasından?
Ağam vallahi dediğin gibi otogara gittim. Etrafta Cihan adamları dolanıyordu. Hatta bir ara Cihan Ağa kendi geldi adamların başına. Baktım olacak iş değil. Arabanın geleceği yola pusu kurdum. Otobüsü yolda durdurdum, kızı aldım.
Aferin Fırat. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Ağam şimdi ne yapacağız?